Ayrı bir yerde duruyor. Eşitlik duygusu çok kıymetli. Eşitlik duygusunun bir başka tarifi hiç kimsenin arkada kalmaması. Herkesin aynı yolculuğu eşit duygularla, eşit temelleri edinerek yürüyüşünün sağlanması meselesi. Bu konuda tavizler verilmesini görmezden gelinmesine asla müsaade etmeyiz. Örneğin bir çocuğun evlendirilmesi, çocuk istismarının normal kabul edilmesi, çocukların fiziki ya da psikolojik bütün, bütünlüğünü hiçe sayan anlayışlara müsaade etmemiz mümkün değildir. Bu büyük toplumsal yaranın <clears throat> ceza hukukuyla ilgili boyutu yargı kurumlarının sorumluluğudur elbet. Ama bizler yöneticiler olarak çocukların ve kadınların bu ülkede kendilerini herkesle eşit, herkes gibi değerli olduklarını hissettirmekle yaptığımız hizmetlerin aracılığıyla bir hepimiz yükümlüyüz ve sorumluyuz. Yalnız olmadıklarını hayatlarını her anında onlara hissettirmeliyiz. Bu konuda hassas çalışan bir yönetim olduğumuzu bütün hemşehrilerimin bilmesini istiyorum. Yerel düzeyde toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması amacıyla gerçekleştirdiğimiz pek çok işimiz var sahada. Bugün onlardan bir yenisini daha eklemiş oluyoruz aslında. Gülsuyu'nda ilk şubesini açacağımız İ B B Kadın markamızın aslında mahallelerde o bölgenin tüm kadınlarının sahibi olduklarını bildikleri bir mekanın varlığını ortaya çıkarıyoruz. Kadınlar bu alanda üreticilik, üretici taraflarını, yaratıcı taraflarını, etkinliklerle, atölye çalışmalarıyla, söyleşi programlarıyla, uzmanların katılımlarıyla kişisel gelişimlerini